Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Endekste F E D kararı sonrası ve bir yatırım fonunun Türkiye'ye yatırım yapacağı açıklamasından sonra yüzde ikilik bir yükseliş devam ediyor. Ee, sabah yüzde birin üzerinde bir yükseliş, şu anda da yüzde iki nokta ikiye yükselmiş durumda. Tabii ki son dönemdeki e, günlerce süren satış yerinde bir miktarda olsa alışa bırakmış durumda. Burada Bankof tarafı hani hiç e, beklemeden günlerce satış yapmıştı. Bugün de nette e, bir nokta üç milyarlık bir alımı var. E, bakacağız tabii buna da. Günlerce nefessiz bir şekilde satışlar bugün itibariyle ilk defa düzgün bir alış tarafına geçmiş durumda. Bankof'un bir nokta üç milyarlık alımından sonra H S B C tarafında da yine yabancı tarafta da sekiz yüz otuz milyonluk bir alış var. Yine ünlüde de altı yüz on yedi milyonluk bir alış görünüyor. Her ne kadar yatırım finansman şöyle bir alış tarafında çok istekli görünmese de burada zaten piyasayı domine eden en çok satış yapan Bankof H S B C ünlü tarafında alımların gelmesi yükselişe de destek oluyor zaten. Şimdi satış tarafında kim var? Satış tarafında Ziraat altı yüz doksan dört milyon, yatırım finansmanı altı yüz on yedi milyon, Deniz dört yüz altmış beş milyonluk satışı var gördüğünüz gibi. Evet, halka arz hisseleriye devam edelim. Evet, D C T Trading şirketi tavanda yirmi dört milyon iki yüz yirmi altı bin lot var. E, dün bu saatlerde yirmi dört milyonun altına düşmüştü. Şu anda yirmi dört milyon üzerinde. İşlem hacmine bakacak olursak bir nokta bir milyonluk bir işlem adedi var. Lot satıldı. Dün bu saatlerde bir milyon dört yüz bin, bir milyon beş yüz bin civarında bir satış olmuştu. Düne nazaran satışlar biraz daha az görünüyor. İşlem hacmi de on dokuz milyon üç yüz doksan altı bin liralık bir işlem hacmi var. Burada tabii e, dün e, bireysel yatırımcılar ilk gün ben bir tavanı alayım ne olur ne olmaz diye satanlar vardı. Bugün de aynı şekilde. Bakalım nasıl olacak? Sanki yarın burada işlem hacmi biraz daha az olacakmış gibi görünüyor. Yine e, alış tarafında tavanda bekleyen notlarla daha az bir işlem hacmi görebiliriz. Alanlar tacirler dört yüz altmış sekiz bin lot, Deniz seksen üç bin, Kolonde elli sekiz bin, Piramit elli sekiz bin. Bakın burada hala daha iki gündür bireysel yatırımcılar burada tek lot dahi alamadı. Tamamen kolokasyon kullanan bireysel e, kolokasyon kullanan yatırımcıların alımlarını görüyoruz. E, satanlarda ise bireysel yatırımcılar maalesef tüm hisse kendi ellerinde olmasına rağmen kendi ayaklarına sıkıyorlar. Kendi lotlarını kendileri satıyorlar gördüğünüz gibi. Burada da maalesef diyoruz çünkü bireysel yatırımcılar satmazsa zaten burada e, herhangi bir problem olmayacak. Evet, yani D C T'de işin kısası özü e, daha biraz daha yolu var. Satmak için yatırımcıların acele etmemesi lazım. Eforça'ya bakalım, yüzde bir nokta yedilik bir artış. iki nokta bir milyon lot alıcılı, iki nokta altı milyon lot da satıcılı. Bankof altı yüz seksen iki bin lot alırken A bir Kapital'de bir nokta altı milyon lot satmış.
Seymen Kardeşler Gıda. Burada da yüzde altılık bir yükseliş var. bir nokta üç milyon lot alıcılı, beş yüz seksen altı bin lot satıcılı. Bankof beş yüz yirmi yedi bin lot alırken Gedik'te yüz doksan sekiz bin lot satmış. Horoz Lojistik aslında sabah şöyle bir tavana kadar gitti mi? altmış iki sabah en yüksek gördüğü yer altmış üç elli tavan ama altmış iki seksen beşten döndü. Tavana çok yakın. Zirveyi de gördü. Halka arz fiyatının da neredeyse yüzde onluk bir üzerinde bir işlem gördü. yüz yirmi sekiz bin lot alıcılı, altı yüz kırk bin lot satıcılı. Yapı Kredi yüz yetmiş bin lot alırken Bankof'ta üç yüz altmış bin lot satmış burada. Yiğit Akü tavan oldu. üç milyon iki yüz otuz bin lot var tavanda. elli bir otuz dörde kadar üç nokta dokuz milyonda alım yazılmış. Bankof bir nokta sekiz milyon lot alırken Yapı Kredi'de altı yüz seksen beş bin lot satmış Yiğit tarafında. Altın Kılıç Gıda beş yüz bin lot alıcılı, üç yüz yetmiş beş bin lot da satıcılı. Invest A Z iki yüz otuz bin lot alırken satan Triv iki yüz seksen iki bin lot, Info yüz seksen dört bin, Bankof'ta yüz yetmiş altı bin lot satmış. Özyeşartel üç yüz yetmiş bin lot alıcılı, yedi yüz seksen bin lot satıcılı. İş Bankası iki yüz elli bin lot alırken Osmanlı'da iki yüz kırk bin lot satmış. Yine Bankof'ta altmış üç bin lotta satıcılı. Onur Yüksek Teknoloji yüz kırk bin lot alıcılı, altı yüz elli bin lot satıcılı. Bankof üç yüz yirmi bin lot almış. Gedik'te yüz yetmiş sekiz bin lot satmış. Hareket Proje sabah yüz liranın da üzerini gördü. Zirveyi tazeledi yüz iki doksanla. yüz elli iki bin lot alıcılı, beş yüz otuz sekiz bin lot satıcılı. Ziraat yüz yirmi bin lot alırken Bankof'ta üç yüz bin lot sattı. Altınay Savunma burası da zirve tazeledi bugün yüz otuz iki yetmişte, gerçekten muazzam bir performans. dört yüz elli bin lot alıcılı, bir nokta iki milyon lot satıcılı. Garanti dört yüz otuz bin lot alırken satan da Şeker altı yüz on bin lot satmış Altınay tarafında. Koç Metalurji on milyon lot alıcılı, üç nokta yedi milyon lot satıcılı. İş Bankası bir buçuk milyon lot alırken Deniz beş milyon lot satmış. Bankof iki milyon lot satmış. Koton sabah aslında tavanda yapmıştı. bir nokta altı milyon lot alıcılı, dört yüz kırk yedi bin lot satıcılı. Bankof iki milyon lot alırken İş Bankası altı yüz kırk bin lot satmış. Lila Kağıt tavan, tavanda dört milyon sekiz yüz altmış dört bin lot var. yirmi dokuz yirmi altıya kadar beş nokta bir milyonda emir yazılmış. Şeker bir nokta iki milyon almış. Bankof sekiz yüz elli bin lot almış. Satan kim? beş yüz elli bin lotta İş Bankası. Vakıfta dört yüz yirmi iki bin lot satmış Lila Kağıt'ta. Rönesans Gayrimenkul üç yüz bin lot alıcılı, yüz altmış altı bin lot satıcılı. Entra dört nokta üç milyon lot alıcılı, dört buçuk milyon lot satıcılı. Bankof üç nokta yedi milyon lot alırken A bir Kapital bir nokta altı milyon lot satmış. Odin Teknoloji sabah burası da zirveyi tazeledi yüz yirmi bir onla. yüz beş bin lot alıcılı, üç yüz altmış, üç yüz altı bin lot satıcılı. Q N B yetmiş üç bin lot almış. Satan Bankof seksen bin lot satmış.
Mogan iki nokta altı milyon lot alıcılı, üç milyon lot satıcılı. Bankof yedi yüz bin lot alırken Yapı Kredi dört yüz yetmiş bin lot satmış. Pasifik Teknoloji, burada da uzun süredir e, görülmeyen bir rally oldu. yetmiş liralardan yüz on yedi yetmişe kadar da gelmişti hisse. üç yüz altmış bin lot alıcılı, altı yüz otuz bin lot satıcılı. Şeker altmış beş bin lot alırken Bankof'ta yüz on dört bin lot satmış. Bor Şeker iki yüz kırk bin lot alıcılı, sekiz yüz yetmiş bin lot satıcılı. Ziraat yüz yirmi bin lot, Bankof altmış altı bin lot almış. Yapı Kredi'de yüz yetmiş beş bin lot satmış. Reeder dört yüz doksan bin lot alıcılı, bir nokta sekiz milyon lot satıcılı. Alan İş Bankası üç yüz elli bin lot, Bankof iki yüz otuz bin lot, Oyak'ta iki yüz yirmi üç bin lot satmış. Mia Teknoloji dokuz yüz on iki bin lot alıcılı, iki buçuk milyon lot satıcılı. Garanti yüz yirmi yedi bin lot almış. Bankof yüz yirmi iki bin lot, Info'da yüz yetmiş üç bin lot satmış. Kuzeyboru doksan dört bin lot alıcılı, iki yüz yetmiş bin lot satıcılı. Halk Bankası kırk bin lot almış. Info kırk iki bin lot satmış. Ekos yüz elli bin lot alıcılı, yedi yüz on sekiz bin lot satıcılı. Ziraat yüz yirmi yedi bin lot, Bankof kırk beş bin lot almış. Tacirler yüz yetmiş dört bin lot satmış. Çates yüz otuz iki bin lot alıcılı, beş yüz dört bin lot satıcılı. Şöyle Tarkim'e bakalım. Burada bir yüzde yedi buçukluk yükseliş var. yirmi beş bin lot alıcılı, altmış beş bin lot satıcılı. Philips sekiz bin lot alırken Bankof on beş bin lot satmış. Binho'da da tavan var. Binho'nun tavanında yüz altmış altı bin lot var. dört yüz kırk dörde kadar iki yüz altmış iki binde emir yazılmış. Bankof yüz elli bin lot almış. Satan Garanti yirmi beş bin lot satmış. Evet, sizlere halka arz hisselerin tavandaki lot sayılarını söyledik. Gün içi değerlendirme yaptık. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.